Değerli öğrenciler, elektrik elektronik mühendisliği çağımızda birçok alana hizmet vermektedir. Elektrik enerjisinin iletimi, üretimi, dağıtımı, elektronik sistemler, elektronik kartlar, bilgisayar donanımı, haberleşme sistemleri gibi birçok alanda iş yeri bulmaktadır. Aksaray Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü olarak 2013 yılından beri eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Kuruluşumuzdan bu yana 697 öğrencimizi başarıyla mezun etmiş bulunmaktayız. Halen 294 öğrencimiz de eğitim öğretimine devam etmektedir. Bölümümüzde 4 profesör, 3 doçent, 3 doktor öğretim üyesi ve 3 araştırma görevlisi olmak üzere 13 akademik personelimiz bulunmaktadır. Bölümümüzde elektronik, elektrik makinaları, elektrik tesisleri, enerji tesisleri, telekomünikasyon, elektrik devreleri, kontrol kumanda sistemleri olmak üzere 7 adet ana bilim dalımız bulunmaktadır. Bu ana bilim dallarımıza ait birçok laboratuvarımız vardır. Bunlar elektrik devreleri, elektrik makinaları, bilgisayar, kontrol otomasyon, lazerler ve fiber optik, güç elektroniği, mantık devreleri olmak üzere laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Bu laboratuvarlarımızda güncel uygulamalı eğitimler verilmektedir. Elektrik devreleri, elektronik laboratuvarlarında elektrik elektronik mühendisliğinin temel konuları ve elektronik sistemler anlatılmaktadır. Elektrik makine laboratuvarlarında transformatörler, DC motorlar, AC motorlar, senkron makineler, asenkron makineler gibi deneylerimiz yapılmaktadır. Bilgisayar laboratuvarında yapay zekaya yönelik yazılımlar anlatılmaktadır. Kontrol ve otomasyon laboratuvarında yine fabrika ve makine otomasyona yönelik deneyler yapılmakta. Burada fabrikalarda kullanılan SCADA sistemleri, servo motorlar, step motorlar ve alternatif akımla çalışan motorların uygulamaları yapılmaktadır. Güç elektroniği laboratuvarında ise güç elektroniği ilgili olan birçok sistem yine burada deneyleri yapılmaktadır. Ayrıca bölümümüzde 4. sınıfta ortak öğretim imkanımız vardır. Son sınıfa geçen ve isteğe bağlı olan öğrencilerimizin son sınıfları fabrikalarda uygulamalı olarak yapılmaktadır. Görüldüğü üzere bölümümüzde elektrik elektronik mühendisliği ile ilgili birçok uygulamaya erişebilirsiniz. Günümüzde yapılan plan, proje, otomasyon ve bunun gibi birçok alanda hizmet veren sektörde çalışma imkanınız bulunmaktadır.